Ken, çabuk buraya gel. Ay, hadi Ken gel artık. Nerede kaldın? Heh, kapı çalıyor, geldi işte Ken.
Barbie ne oldu? Neden beni o kadar heyecanlı çağırdın?
Aa Ken, başımıza gelenleri bir bilsen. Otur otur, anlatacağım hemen.
Ne oldu? Tamam oturuyorum. Hadi bakalım.
Ken, eve geldiğimde Chelsea evde yoktu. Yerde bu milkshake şişesini buldum. Sonra da bir telefon geldi. Arayan kimdi biliyor musun?
Kim aradı Barbie?
Joker tabii. Kızımı Joker kaçırmış.
Ne? Joker Chelsea'yi mi kaçırdı?
Evet, maalesef Joker kızımı kaçırdı. Ne istediğini de bilmiyorum. Arayıp söyleyecekmiş. Polisi arama sakın dedi. Yoksa kızına zarar veririm dedi. <laughs>
Tamam, şimdi polisi aramayalım. Merak etme. Ağlama Barbie. Kurtaracağız Chelsea'yi. İlk önce plan yapalım. Joker aradığında panikleme. Sadece onunla bir buluşma ayarla.
Tamam o zaman, yapacak bir şey yok. Sadece telefonunu bekleyeceğiz.
Zaten yakında arar. Merak etme. Chelsea'yi geri alacağız.
Ah, telefonum çalıyor. Alo. Alo efendim.
Aferin Barbie. Polislere haber vermemişsin. Ses çıkmadığına göre. Seni tebrik ederim.
Aynen dediğin gibi yaptım Joker. Lütfen kızımı geri getir.
Dediklerimi yaparsan Chelsea'yi geri alacaksın. Hiç kimseye haber vermeden tek başına evime gel, tamam mı? Unutma, tek başına geleceksin.
Evinin adresini ver. Hemen geleceğim, merak etme.
Şimdi adresi sana mesaj atıyorum. Unutma, tek başına geleceksin. Bekliyorum.
Tamam, bekliyorum.
Tamam Barbie, şimdi sakin olmalısın. Birlikte gideceğiz ve Chelsea'yi oradan kurtaracağız.
Heh, mesaj geldi. Hadi gidelim Ken.
Şimdi sana gününü göstereceğim Joker. Geliyorum.
Oo, çok yoruldum. Yerleri sildim, çamaşır yıkadım. Şimdi bir de ütü yaptırıyor bu adam bana. Bütün evin işini bir günde bitirdim ya. <laughs> Anneciğim gel kurtar beni artık.
Aferin sana Chelsea. Temizliği bitirmişsin. Benim de sana bir sürprizim var. Annen biraz sonra gelecek. Sanırım buradan gideceksiniz.
Annem geliyor, yaşasın. Beni kurtaracak buradan. <laughs>
Sevinmekte haklısın. Ama çok fazla sevinme. Dediklerimi yaparsanız gidebilirsiniz.
Aa, yoksa bu bir tuzak mı? Annemi de mi burada kapalı tutacaksın yoksa? Annemi uyarmalıyım.
Sen işlerini bitir. Gerisini ben biliyorum. Eğer isteklerimi yaparsanız buradan gidebilirsiniz. İşte Barbie de geldi.
Chelsea kızım.
Anneciğim seni çok özledim. Çok korktum anneciğim. İyi misin bir tanem? Güzel kızım. Sana bir şey yapmadı değil mi? Hayır anne, bir şey yapmadı. Ama çok korktum. Seni kötü Joker. Ne istiyorsun bizden? Ne istiyorsun kızımdan?
Ne istediğimi çok iyi biliyorsun Barbie. Şimdi sıra bende. Aman tanrım, o da kim? Ben Ken. Beni beklemiyordun değil mi? Sen şimdi görürsün. Ne? Neyi göreceğim? Barbie, sana kimseye haber verme demiştim. Aman tanrım. İşte gördün gününü seni pis Joker. Ay başım dönüyor. Au, bu ne kadar güçlü bir adammış. Başım.
Ken hayatım, bizi Joker'in elinden kurtardın.
Hadi evimize gidelim artık.
Yaşasın.